Senden ayrılmak değil de ne zoruma gidiyor biliyor musun? Benden sonra lanet olursa elini kim tutacak? Kim sevecek, kim saracak seni? Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Senden ayrılmak değil de o öpüp koklayamadığım, kıyamadığım saçlarına kim elleyecek? Benim zoruma ne gidiyor biliyor musun? Senden ayrılmak değil de sana doya doya seni seviyorum diyemedim ya. Sana kim seviyorum diyecek, benim zoruma bu gidiyor. Kim tutabilir senin yerine? Kim sarabilir senin boşlukta olan yerini? Aklıma geliyor. İlk tanıştığımız gün geliyor. Hatırlıyor musun? İlk seni seviyorum dediğini, ilk sen deniz gözlümsün dediğini hatırlıyor musun? Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Zamanı geçmişe döndüremiyorum ya. Zamanı geri çeviremiyorum ya. Yanıyor yüreğim. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Dünyaları verdim, dünyaları yıktım. Sana var ya ömrümü verdim. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Anlamadın. Anlayamadın ya beni. Ne Allah'a ne kadere isyan ettim şimdiye kadar. Ne sana, ne sana olan sevgime söz geçirdim. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Ağlarken beni görmeliydin. Senin için defalarca kendimi yıprattığımı, senin için var ya canımı tek kalemde vereceğimi anlamadın ya. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Sessizce bir yatakta sana sarılıp doya doya öpmeyi, sana seni seviyorum demeyi, sana canımsın diye böyle inlemeyi diyemedim ya.
Lan bir kez, ya bir kez gururunu ayaklarının altına alsaydın, bir kezlik bana inansaydın, sen aşkta gururu bilmezdin, sen severdin, sen bana kıyamazdın. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Bana canım demeni özledim. Bana senin için ölürüm demeni özledim. Bana var ya, kızarken o bakışlarını özledim. Bana o ninniler anlatmanı, bana ninni söylemeni özledim. Ne zoruma gidiyor sen biliyor musun? Biliyor musun? Hatırlıyor musun bir gün bana ne demiştin? Dünyaları yıkarım senin için. Senin için dağları delerim. Sen iste annemi babamı saymaz yine gelirim demiştin. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Sen gelemedin ya, sen benim olamadın ya. Sen canını canana veremedin ya. Zoruma gidiyor kara kız, sen benim olamadın ya. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Bak zaman ne çabuk geçiyor. Ne sen varsın ne ben. Zaman var ya öyle bir geçiyor ki. Ne zoruma gidiyor sen biliyor musun? Seni unutamadım. Seni, sen Allah'a da mı inanmıyorsun? Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Seni çok özledim. Seni seviyorum diyemedim ya. Zoruma gidiyor. Yanıyor.